Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün yakışıklı, karizmatik bir abimizin iş yerine ziyarete geldik. Sizin de bana sürekli sorduğunuz bu budama makaslarından bir tanesini yakaladık. Bize kendisi tanıtacak. Ben sorular soracağım. Abi önce kendini tanıtır mısın?
Gürgentepe Hüseyin Yiğit, Yiğit Motor. Merhabalar.
Evet. Ee, Gürgentepe'den ve Ordu'dan takipçilerimiz varsa e, Hüseyin abiyi bulabilir. E, ulaşması çok kolay. Şimdi abi ben bu budama makasından almayı düşünüyorum. Bu dal kesimi için nasıl? Mesela çok kalın dallarımı kesiyor. Kaç santim çapında olması lazım bu budama makasının?
İthal, İthal Pro, Pro Cut kırk beş makas, yani dört buçuk milim kalındaki dalları, yaş dalları özellikle profesyonel bir makine şu anda bu. Gayet de güzel, kullanışlı. Şarjı on saat gidiyor bunun.
Yani bahçeye gittim.
Gittiğinizde bahçeye,
Çalışmaya başladım.
evet,
Ee, on saat çalışabiliyorum değil mi istisnasız?
çalışırsınız. Evet. Lityum batarya var bunlarda. Ee, ekonomik, güzel, kullanışlı, yedek parça ve servis yağı ay, yaygın. Ee, gayet güzel kullanışlı bir makine. dört buçuk milim dalındaki dalları rahatlıkla, yani dört milim daha iyi olur. Kuru dallara çok önermiyoruz. Ama budamalarda tabi bunlar Ege taraflarında, üzüm bağ bahçe taraflarında kullanılıyor ama tabi fındık işleri içinde biz tarım gittikçe yaygınlaştığı için insanlar işlerini daha kolaylaştırması için bu gibi ürünlere daha böyle ne bileyim böyle teşvik oluyor. Biz de insanlara daha işlerini kolaylaştırıyor, yardım ediyoruz. Güzel bir makine, kullanışlı, rahat.
Hüseyin abi şey diyeceğim, mesela Gürgentepe gibi yerde hani biraz teknoloji insanlar pek kullanmıyor. Senden bunu mesela alanlar var mı? Alan oldu mu?
Var, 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 var. Satıyoruz. İnsanlar bundan günlük dört yüz beş yüz lira yemeğe gidiyor ya.
Yok artık.
Vallahi gidiyor ya insanlar bundan. Ne olacak, adam dal kesiyor, ışkına gidiyor.
Şimdi orakla falan kesim yapınca yüksek kesim oluyor vesaire o.
Tabi bu biraz da dipten alıyor. Bunu mesela bunu bahçede dallarda göstersek daha iyi, daha güzel olur. İşte zamanımız kısıtlı olduğu için güzel bir makine.
İnşallah dalda ben alınca gösteririm. <laughs> Sıkıntı yok.
Evet, evet.
Peki abi şey diyeceğim, mesela bunun çantası falan var mı?
Göster, göster.
Ne sonuçta bakarsan bunun bir bataryası bayağı büyük.
Var, var. Aksesuarları var. Var, var. Var. Lityum batarya var burada.
Ya sırtına takıyorsun.
Cep telefonu da şarj edebiliyorsun burada.
Aynı zamanda U S B, U S B <laughs> girişi var.
İletişim bozukluğunu kesmiyor. U S B girişi var.
Çok iyi.
Burada göstergelerimiz var işte. yüzde yetmiş beş oranı şu anda yüzde yirmi beş lityum batarya.
Şarjın durumu.
iki yıl garantili bu makaslarımız, ürünlerimiz. Ha, bunların sırt çantaları falan da var. İşte aksesuarları var yine. Ya bununla kalmıyor. Aksesuarları var yine. Ya bununla kalmıyor.
Peki abi ee, tamam, iyi has güzel konuştuk. Bunun ortalama fiyatı nedir?
beş, beş bin altı yüz elli lira.
Be
Kredi, kredi kartına vade farksız taksit oluyor.
Maşallah ya. Bu tarım aletleri niye bu kadar pahalı Hüseyin abi ya?
Çünkü insanları tarımları, tarım ölmeyeceği için, bitmeyeceği için istediği adam sana bunu on bin dediyse alacaksın. Mecburi değil de işte e, biraz tabii maddi imkanları iyi olanlar alıyor bunu.
Fındığa yüzde yirmi yapıyorlar. Bunlara yüzde elli zam geliyor. Bu ne yapacağız?
Z- zarar olan satmasın canım.
<laughs> Hüseyin abi çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar.
İnşallah ee, böyle bir budama makasına sahip olurum. beş bin beş yüz lira kaç kilo fındık yapıyor abi ya? beş bin altı yüz elli dedin değil mi?
Babanın kredi, babanın kredi kartını getir yeter.
<laughs> Yeter değil mi?
He.
Evet, Hüseyin abiye teşekkür ediyoruz. İnşallah. Ee, abi şöyle bir düğmesine bassana. Güzel. Bir, bir sefer daha. Bunların sensörlü olanları da var değil mi?
Sensörleri o kadar önermiyoruz çünkü yaş geliyor, böyle dal geliyor, solucan oluyor, bilmem ne oluyor. Onlara sensörü ısıya duyarlı olduğu için ötüyor, kesmiyor. İşi zorlaştırıyor seni. Yani çalışmana engel geliyor.
Hmm. O zaman şöyle, bununla çalışırken cep telefonumuza bakmayacağız.
Aynen öyle.
Dikkatimiz dağılmayacak.
Fazla TikTok izlemeyeceğim.
<laughs> Az da TikTok izlemeyeceğiz. Evet sevgili dostlar, şimdilik e, buradan aktaracaklarım.